Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft VİLLA Craft 2.0 sıfıra başlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki benim serverlarım falan, odalarım, haritalarım yani hepsi silinmişti. O yüzden aynı videoyu bir daha yaptım ama birkaç değişiklik var. Onları da video içinde göstereceğim size. O yüzden hemen videoya başlayalım. Hemen şöyle ayarladık. Bir de arkadaşlar ilk önce şuraya bir gece lambası yaptım. Şu dışarıda sokak lambaları var falan. Sonra burası yine aynı. Bu saati de biliyorsunuz. Burada bir değişiklik var. Şunlar açık renkli olması için buraya beyaz odundan koydum. Burası bu sefer birazcık daha küçük oldu benim yüzümden. Ama yine de burada eşyalar var. Görüyorsunuz. Şu aradaki sandıklarda da bir şey yok arkadaşlar. Göstereyim. Dur, bu değil. Şu. Görüyorsunuz, bir şey yok. Yine araçlar falan filan var. Burası boş arkadaşlar. Bir de şurada gizli geçidim vardı. O gizli geçidi yapmadım. Yapmaya üşendim çünkü. Yapmadım o yüzden. Ama isterseniz yapabilirim. Sonra görüyorsunuz sokak lambaları var. Bir de arkadaşlar şu evde evin şuralarında şöyle slab'ler olur ya, onlardan koydum. Çünkü örümceklere tırmanabiliyor. Tırmanamaması için slab'lerden koydum. Burada yine köpeğimiz var. Dost adı. Bu kez onun kulübesi de var. Buraya tavuk yumurtlamış. Atalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, sınırsız çünkü şu anda hala game moddayım. Şunu bir atalım şuraya. Şuraya atalım.
Burada bir tane atımız vardı geçen bölümde. Burada da var yine. Adını koymadım. Adını ne koyayım? Yorumlara yazabilirsiniz ne koyacağımı. Bir de atıma bir ahır yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz ahır yazıyor zaten. Fazla büyük değil. Atımız da buradan nasıl ayrılmıyor derseniz şuradaki çite bağladım atımı. Yani ya içeride duruyor ya da bu tarafta duruyor. O yüzden. Sonra başka bir değişiklik yok. Sadece şurada bir şurada iki tane şey vardı. Burada bu kez bir tane var. O da farklı bir şey değil. Burada normalde şeyler olurdu. Tahtalar olurdu. Birazcık daha şöyle. Ama onları yapmadım bilerek. Sonra gösterecek başka ne var? Başka bir şey yok. Bir de evin içine bakalım. Ha bir de arkadaşlar şu balkonu öne doğru yapmak yerine direkt böyle bir şey balkon derler ya, değişik bir ad verirler ona. Ne bileyim bir şey diyorlardı. Bir de arkadaşlar buraya kapı yapmadım. Ama böyle girip çıkabiliyorsun. Sonra başka bir değişiklik yok herhalde. Bakalım. Evet, başka bir değişiklik yok. Şimdi akşam oluyor, uyuyalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu artı butonu normalde yoktu ekranın ortasında. Onu ben kendim ayarlardan yaptım. Artık böyle daha iyi. Artık böyle yani daha iyi oynayabilirim. Artık uyudum. Uyuyabildim sonunda. Şimdi şuradan, pardon ayarlardan değildi. Hemen çıkalım. Dünyadan çıkalım. Ha, şunu şurada survival yapalım. Evet, görüyorsunuz camlar falan geldi yukarı. Şu anda görüyorsunuz zaten. İnelim o zaman.
Bu arada arkadaşlar zırhım yok, görüyorsunuz. Yani bu kez arkadaşlar normalde madenler vardı. Madenleri almadım bu kez. Yani o zaman çok kolay oluyor. O yüzden almadım. Zırhımızı da kendi topladığımız madenlerden yapacağız. Maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Aa, olta alsaydım keşke. Neyse, oltayı da kendimiz yapalım. Şimdi bizim yemeklerimiz de vardı. Yemeğimiz, yani yemek toplamamıza gerek yok. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Arkadaşlar bu video o zaman bu kadar olsun mu? Bilmiyorum. Bu kadar olabilir aslında. İyi, tamam o zaman. Videoyu burada bırakalım. Şu eşyalarımızı da geri koyalım eve. Videoyu burada bırakalım arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Yuppi.